Girdiler, yemeği götürdü, camiye gittiler. Caminin arasında kayboldu. Yani bir saatin içinde. Evde değildik. Burada arabamız duruyordu. Çocuklar devamlı burada oynuyordu. Olmadı daha balkonda otururlardı. Yani öyle bir şey olmadığı için çok şanslıyız yani çocuklar. Böyle şok içindeyim. Ama çocuklarıma bir şey olmadı. Ben onu seviniyorum. Geldik biz buraya, baktık ortalık perişan. Ne diyeceğimizi, ne yapacağımızı bilemedik, şaşırdık yani. Karşıdakiler diyor, o gümbürtü diyor, biz yani burada duyduk diyor. Onlar ne oldu diyor, onlar evde zannetmişler. Bu sefer de çocuklar da evdeyse eyvah diyerekten onlar çocuklardan korkmuşlar, balkonda devamlı durdukları için. Çok şükür. 3 araçta zarar var. Bir tanesi çok kötü. Onu götürdüler, çekici geldi, onu götürdü, çalışmadı neredeyse.
Bir anda oldu yani, ben geleli daha 10 dakika olmuştu zaten. Balkondaydım telefonda konuşurken. Bir anda hızla geldiğini hissettim kamyonu, gördüm yani, dışarı bakıyordum. Geldiğinde girdiği bir oldu vallahi, şu anda ben de vallahi panik olduk yani.
Büyük bir gürültü oldu herhalde.
Ya ben hissetmedim de içeriden hissetmişler, çocuklar içerideydiler, bebek uyuyordu, onun yanına koştu annesi.
Sarsıntı oldu.
Yani ben hissedemedim o an, belki balkonda olduğum için falan ama şoför falan da görmedim yani, sadece damperin üstü gözüküyor yukarıdan zaten, hani içerisi gözükmüyor. Ben bir kızım vardı zaten, bebeği vardı küçük. O bebeği koştu, uyuyordu bebek, hemen onu aldı. Ben aşağı indim hemen, baktım hani içeride bir şey var mı diye.
Çekici de bekliyoruz. O da ayrı bir mevzu zaten. Çekici de ben çekemem dedi.
Çok aydınlatmamıştır.
Evet, bunu şey yapsınlar yani. Her zaman aynı şey yapıyor.